Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yaptığımız çalışma hiçbir işiniz rast gitmiyorsa, sürekli sorun problem yaşıyorsanız hayatınızda bazı şeyleri yoluna koyması için yapılan bir çalışmadır. Buraya isim, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın ve evinizde güzel bir yerde saklayın. Eğer ayrıntılı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Sevdiğin birine yakınlaşmak istiyorsan, yani aranızda platonik bir aşk varsa bunu normal çevirmek istiyorsanız, bugünkü yapacağımız işlem buna delalet eder. Şimdi nokta nokta koyduğum yere sevdiğiniz kişinin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazınız ve bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bu kağıdı yanınızda taşıyın. 20-25 günlük bir süreçte bu kişinin size döneceğini göreceksinizdir. Ve daha ayrıntılı bilgi almak isterseniz, farklı işlemler yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.